Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Araz, çok güzel videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere Samp Launcher'i nasıl yüklersiniz ve Samp nedir arkadaşlar onu anlatacağım ve ondan sonra arkadaşlar Narkoz Roleplay gireceğiz. O sunucuyu sizlere tanıtacağım. Çok güzel sunucu, herkesin girmesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Samp nedir onu anlatayım sizlere arkadaşlar ilk başta. G T A San Andreas oyunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. İşte G T A San Andreas'ın mobil oyunu da var. İşte mobilde girip G T A San Andreas oynuyorsunuz ve arkadaşlar bu Samp'ta işte o G T A San Andreas oyununda arkadaşlar roleplay falan yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir sürü insan oluyor. Meslekler falan oluyor. Meslekleri taksilik mesleği, çöpçülük mesleği, balık tutma falan filan arkadaşlar. Bir sürü meslek oluyor. Samp Launcher'de orada sunucu kuruyorlar. Ve arkadaşlar o sunuculara gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü kişiler olur. otuz kişi, kırk kişi, yirmi kişi, işte serverin aktifliğine bağlı arkadaşlar. Şimdi size zaten sunucu tanıtacağım. Narkoz Roleplay, o sunucuya girmeyi de göstereceğim arkadaşlar. Ama Discord'a girmeniz lazım arkadaşlar. Discord'a girmezseniz arkadaşlar giremiyorsunuz. Onların Discord sunucusunu açıklama ve yoruma koyacağım arkadaşlar. Şimdi nasıl yüklendiğini anlatayım sizlere Samp'ın. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar Samp Launcher yazıyorsunuz yukarıdan ve şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. üç megabaytlık falan bir şey arkadaşlar, bunu yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra aç, açıyorsunuz arkadaşlar. Açtığında bende şu anda oyun kurulu olduğu için arkadaşlar böyle gösteriyor.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious.
Kurulduktan sonra arkadaşlar karşınıza böyle ekran çıkacak arkadaşlar. Bu ekran çıktıktan sonra arkadaşlar demek ki oyununuz kuruldu artık arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken açıklama ve yorum kısmında verdiğim arkadaşlar Narkoz Roleplay Discord sunucusuna giriyorsunuz arkadaşlar, kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Oradan whitelist almanız gerek arkadaşlar. Whitelist yani şöyle anlatayım, mesela benim ismim Araz Rzaquliyev arkadaşlar. Ben böyle koyacağım serverde, bunu istiyorum. Onlara da onu diyorsunuz arkadaşlar. Onlar da sizi kaydediyor arkadaşlar. Ondan sonra I P'yi alıyorsunuz ve sunucuya giriyorsunuz arkadaşlar. Onlara yaptığınız varsayıyorum. Discord'a girip kayıttan geçip isminizi söyleyip arkadaşlar whitelist olduğunuzu varsayıyorum. Şu anda arkadaşlar ekrana koyuyorum arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi benim orada ismim Araz altta alt tire Rzaquliyev var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve aşağıda play yazıyor arkadaşlar. Şimdi ben onlara ismini söyledim ki Araz alt tire Rzaquliyev koyacağım ismimi. Siz benim o isimle kaydedin arkadaşlar. Onlar kaydediyor, ben play'e basıp giriyorum arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra Discord'da server'e geliyorsunuz buradan. Ondan sonra yukarıda favorites'e basıyorsunuz arkadaşlar. Ben kayıt olduğum için bana yukarıda gözüküyor o server. Siz buradan add server diyorsunuz arkadaşlar. Onlar verdiği I P buraya yapıştırıyorsunuz ve add server to favorites diyorsunuz. Ve karşınıza yukarıdaki şey çıkacak. Ondan sonra ona basıyorsunuz arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi onlara verdiğiniz whitelist ismi buraya yazıyorsunuz ve play'e basıp giriyorsunuz arkadaşlar oyuna. Gördüğünüz gibi açılıyor ve açıldı arkadaşlar. Burada siz arkadaşlar sizlere ne e, söylüyorsa orada siz izin veriyorsunuz. Ondan sonra siz en sonunda şifre koyuyorsunuz. Mesela ben şifremi e, hemen yazayım buradan. Şu anda buranı kapatacağım sizlere. Mesela yazdım arkadaşlar şifremi ve girişe basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi server attı. Ve önümde böyle bir şeyler çıkıyor. Burada solda sağda istediğinize basın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi serverdayım. Şimdi arkadaşlar sunucu tanıtımına geçelim arkadaşlar. Narkoz Roleplay sunucusundayız. Çok güzel özellikleri var sunucu. Ve yanımda arkadaşlar kurucu var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ee, sunucumuz Los Santos'ta geçmekte. Hard Economy, Hard Concept. Sunucumuzda birçok sistemler bulunmakta. Mobile P C sunucusu, yani hem mobile'dan hem P C'den girebiliyorsunuz. Mobile'dan girenler bana yani Discord'umuza girip oradan nasıl girileceğini gösteririz.
Aynen arkadaşlar, açıklama ve yorum kısmına sabitleyeceğim Discord sunucusunun. Oradan linkten tıklayarak gidebilirsiniz. Ve meslekler, ne meslekler var, birkaçını sayabilir misin?
Meslekler taksicilik mesleği var. Sonra çöpçülük, tırcılık, e, otobüs şoförlüğü, ele-, elektronik kaçakçılık, silah kaçakçılığı, gıda kaçakçılığı.
Peki,
Yani illegaller için u-, uyuşturucu baronluğu, kartellik gibi mesleklerimiz daha da bulunmakta.
peki yeni gelenler kaç bakiye veriyorsunuz?
Yeni gelenler, e, oyuna girer girmez beş yüz bakiye ile başlıyor. Bir de A T M'de beş yüz elli be-, bakiyesi bulunmakta. Burada zaten A T M var. Gel gösterelim mi? Chat'e slash A T M yaz.
Slash A T M. Evet. beş yüz elli aynen.
Bankada var. Sunucuyu tanıtayım ben size, gelin. Ee, burada sunucuya girdikten sonra teknoloji mağazası var zaten spam alanı arkada.
Nasıl girebilirim bu içeriye?
Y tuşu ile yandan Y tuşunu açıyorsun.
Tamam, Y tuşuna tıkladım. Aynen. Geldim.
Burada slash satinal yaz.
Tamam. Slash satin.
Al. Evet, akıllı telefon, G P S cihazı, portatif radyo telsiz, müzik kutusu ve kamera. Akıllı telefon alalım değil mi ilk başta girdiğimizde?
Aynen. Çünkü yanında gördüğünüz gibi taksiciler iş yapıyor.
Tamam.
Yolda kaldığımızda on iki yirmi iki falan yazarak işte arayabiliyorsunuz. Buradan alt tuşuna bas, bakiye al.
Tamam.
Tarifi.
Yeni tarifi satın aldım. Tamam.
Sonra slash telefon yaz chat'e. Burada Bitcoin sistemi, Dark Web sistemi gibi şeyler var. Telefon rehberi var. Bitcoin gerçek hayattaki gibi azalıp düşmekte. Dark Web'den silah satın alabiliyorsunuz. İşte Dark Web'den silah, Dark Web'ke, Dark Web'ke giriş yaptığınızda işte polislere uy- uyarı falan gidiyor.
Bitcoin gördüğünüz gibi.
İşte baskına atabilirler size yani.
Ve e, burada kısa mesajlardan işte arkadaşlarının numarasıyla falan birbirine mesaj gönderebiliyorlar değil mi?
İşte gel burada. Aynen.
Şimdi birkaç tane meslek gösterebilir misin bana?
Meslekten önce sana bir marketi göstereyim.
Tamam.
Y tuşuyla yine giriş yapıyorum.
Tamam.
Sa- Slash satın al. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şey bulunmakta.
Ki gördüğünüz gibi benzin kutusu falan filan. Buradan hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Slash satın al komutuyla arkadaşlar. Çıkalım buradan.
Size şimdi bir tırcılık mesleğini göstereyim isterseniz. Burada taksicilik mesleği bulunmakta. Burada şu tarafa gelip slash meslek yazarak mesleğe girebilirsiniz. Tırcılık mesleğini. Sunucumuzda balıkçı mesleği de bulunmakta. Balıkçı mesleğinden oyunculara girirken daha da çok para verdiği için orayı tavsiye ederim.
İlk başta
Burada ehliyet yeri var.
ehliyet araba sürmek için değil mi?
Aynen, burada ehliyet alabilirsiniz. Yani bazı arkadaşlar be- bilmiyordur. Onları da hatırlatma yapmışım.
Aynen.
Eğer ehliyet almazsanız P D'ler sizi yakalayabilir. Para cezası falan, hapise falan girebiliyorsunuz.
Burada arkadaşlar tır yeri arkadaşlar. Buradan slash meslek yazarak arkadaşlar tır şoförü olabilirsiniz buradan.
Şimdi size bir balıkçı mesleğini götüreyim. Orada güzel yine.
Aynen.
Hem sosyal döndürülebilir hem de orada güzel e, para kazanabilirsiniz.
Yani ilk başlarda arkadaşlar yani o balıkçı mesleği tavsiye ediliyor.
Şu az ileride
Çünkü daha çok para kazandırıyor sizlere.
burada oyuncularımızın rol döndürdüğü bölgeler. Çoğunlukla buralarda rol dönüyor.
Aynen, gördüğünüz gibi burada pizzacı falan var.
Aynen, dükkanlar falan da var.
Burada arkadaşlar gelip sosyal roleplay döndürebilirsiniz. Bu taraflarda gördüğünüz gibi.
Ee, sağ tarafta da P D binamız bulunmakta.
Gelelim şöyle mesela. Bu da arkadaşlar P D binası.
Burası da sunucumuzda birçok map bulunmakta, yani map bulunmakta. Ee, sağda göreceğiniz gibi bir sürü evler bulunmakta. Yani oyun default haliyle değil. Böyle yanında.
Bir sürü şeyler var yine.
Sol tarafta da var bir tane. Burada bulunmakta.
Gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim.
Bunları O C Market'ten biz satıyoruz. Yani Discord'umuza gelip oradan kayıt olabilirsiniz. Yani sunucuya kayıt olmadan giriş yapamıyorsunuz. Ne kadar I P falan da alsanız giriş yapamazsınız.
Discord'a gelmeniz şart arkadaşlar.
Discord'dan gelip kayıt olmanız lazım.
Discord'a gelmeniz şart. Açıklama ve yorum kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar. Narkoz roleplay diye oradan bakabilirsiniz.
Rol bilmeyen arkadaşlara da e, YouTube'dan bakmalarını tavsiye ederim. Biz ne kadar öğretsek de akılda kalıcı olmuyor.
Yani YouTube'dan samp roleplay nasıl yapılır falan filan yazarsanız zaten bir sürü video çıkıyor.
YouTube'dan bakarsanız daha rahat öğrenebilirsiniz.
Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar bilmeyenler için.
Burada işte balıkçı mesleğimiz bulunmak. Burada iskeleye gelip slash balık tut yazarak balık tutabiliyoruz.
Slash balık tut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda balık tutuyoruz.
Ee, chatte zaten yazıyor kaç gram tuttuğunda.
Ha.
Bak mesela ben bin
iki yüz on dokuz gram. Ben de tuttum. Hoppa.
gerek yok.
Bunu da atalım. Sıkıntı yok. beş yüz yetmiş dokuz gram zargana tuttum. Bayağı iyi.
Arkada bir yer var, gel orada satıyoruz.
Geliyorum. Arkandayım şu anda.
Burada kişiye satıyoruz alt tuşuna basarak.
Buranı açıyorsunuz arkadaşlar ve alta basıyorsunuz. Balık piyasası falan diyor. Oradan bakabiliyorsunuz hangi balıka kaç para verdiğini falan filan. Hemen şöyle bakalım. Balık satmak istiyorum. Seçiyorum. Ve bana levrekte elli beş dolar. Bayağı iyi para. Ve Zargana'dan iki yüz altmış bir dolar. iki dakika içinde arkadaşlar bayağı para kazandım. Gördüğünüz gibi. Balıkçı mesleği kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar sizlere de. Çok basit bir şekilde zaten yapılıyor.
Aynen. Size şimdi isterseniz sistemleri anlatayım sunucunun. Kilisede evlenebiliyorsunuz. Sunucumuz zaten Türk konsept olmadığı için kilisede evleniliyor.
Aynen.
Yani su- sunucuya Türk isimle girmezseniz daha güzel olur arkadaşlar. Çünkü kabul edilmiyor Türk isimler. Onu da buradan belirteyim.
Aynen. İngiliz, Rus, Alman, İtalyan falan o isimler koyun.
Yani yabancı konsept.
Aynen. Bu arada arkadaşlar emniyet kemerinizi takmak için slash M yazarak emniyet kemerinizi takabilirsiniz arkadaşlar.
Da yani onun da bir cezası var.
Aynen. O, o yüzden arkadaşlar emniyet kemerinizi takın kamu spota.
Ee, slash G P S yazarak da oyunda istediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Mesela öyle daha da bir kolay özellik var.
Bu arada ben e, marketten galiba G P S satın almak gerek onun için. Yoksa yok.
Yok, G P S cihazı alırsan daha da iyi yerlere gidersin. Şimdi oyuna giren arkadaşlarımız için bir kolaylık olsun diye şu an G P S yazarak bir şey yapabilirsin.
Aynen. Ev bul, iş yeri bul, bina bul, global lokasyonlar, lokasyonların falan diyerek mesela buradan ev bul basarak ev adresi girin.
Ev adresi girebiliyorsunuz. Mesela arkadaşının evi varsa oradan ev adresini girerek bulabiliyorsunuz. E, Slash Twitter yazarak da Twitter'a mesajı gönderebilirsiniz.
O sunucudaki herkes yine gözükmekte öyle. E şimdi sizi Hitman bölgesine götürüyorum. Orada seri katil olabiliyorsunuz. Para karşılığında adamları öldürüyorsunuz. Katil S M S yazarak işte, e, sunucudaki herkese bilinmeyen numaradan mesaj atıyor. P D'ler falan kim olduğunu anlayamıyor. Ve sunucuya şu anda gelecek olan on kişiden büyük birliklere birlik yardım yapıyoruz. Onu da gelip yine Discord'dan bulabilirsiniz birlik yardımlarımızı. Burası da Hitman bölgesi. Slash Hitman ol yazıyoruz burada da.
Şu anda Hitman oluyoruz arkadaşlar. Hitman.
Yalnız iki K, şey, iki yüz K para vermem lazım sana, vereyim.
Başlamak için mi için mi? Tamam.
Aynen, Hitman olmak için iki yüz K para, çıkmak için de iki yüz K para lazım.
Tamam. Tamamdır, girdim galiba. Bir saniye ama para Hitman.
Hitman yardım yaz. Ha pardon, Hitman kabul yaz. Önce kabul etmem lazım Hitman.
Hitman kabul. Şöyle. Aynen Hitman olduk gördüğünüz gibi. Şimdi Hitman yardım yaz. Slash Hitman yardım. Şimdi ne diyor? Bıçak, traktlar, katil S M S. Aynen, ben hemen bıçak alayım bir tane arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bıçak verdi. Sen şu anda katil misin? Bana bir mesaj olarak atabilir misin mesela katil S M S diye?
Tamam dur, ben olmamıştım. Mesela katil S M S atayım. Ne yazayım? Bu şehir. Mesela bak herkese bilinmiyor.
Bilinmeyen numara gördüğünüz gibi bu sefir bizde de sırrı. Gördüğünüz gibi bilinmeyen numaradan geldi bana. Bu herkese mi gidiyor yoksa sadece...
Herkese.
Tamam arkadaşlar yani çok güzel. Bence arkadaşlar kesinlikle Hitman olmanız gerek. <laughs> Ama bayağı çok para gerekiyor.
Parayla adam öldürebilirsin.
Aynen.
Parayla da katil işte katil olabiliyorsun. Sana bir gold sistemini göstereyim. Yani V I P sistemini göstereyim.
Tamam.
Gold V I P.
V I P sistemleri arkadaşlar.
Sana şöyle bir bakiye vereyim. Şimdi, e, O C C Market yaz. Şöyle.
Aynen girdim. Şimdi gold'u mu alayım buradan? Aynen alıyorum şu anda gold'u arkadaşlar. Burada özel numara, pet, kişiye özel skinler, maske kullanma hakkı, isim değiştirme, erkek isim değiştirme, kadın arkadaşlar. Bronze V I P, Silver V I P, Gold V I P'i ben de alıyorum, hemen aldım.
Slash V I P menü yaz. Orada tag falan bulunmakta.
Slash ne yazayım? Menü yazarak arkadaşlar V I P menüsüne erişebilirsiniz. V I P tag açık. Dövüş stili normal. Mesela buradan arkadaşlar değiştirebiliyoruz.
Dövüş stili değil.
Mesela Kung Fu yapayım arkadaşlar şu anda.
Dövüş stili
Şu an görüyorsunuz Kung Fu gibi savaş.
tuşuna basarak, yandan F tuşuna basarak vur, şey oluyor böyle. Tekme falan atıyor.
Gördüğünüz gibi bayağı güzel arkadaşlar. Oğlum bayağı güzelmiş ya. Hemen bir daha yazalım V I P menü. Başka bakalım neler var. Mesela dövüş stilini değiştirelim. Mesela ne yapalım? Boxing yapalım. Boksçu olacağız şimdi.
Şöyle mesela.
F'ye basarak yine yandan F, F ve yumruğa basarak şöyle vurabiliyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar F'ye ve yumruk. Hoppa. Güzel skinler alabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu da yine Discord'dan bakiye alarak satın alabiliyorsunuz V I P sistemini. Tabi yanında biz yüz K para iki tane sultan veriyoruz V I P şey Gold V I P'de. Daha ayrıca yeri de var. Mesela ben senin müşterin olayım, taksimetre falan açabiliyorsun.
Bu arada yani günlük aktif yani kaç kişi oluyor mesela ortalama?
Şu anda mesela gördüğünüz gibi otuz kişi var. Okul olmadığı zamanlar kırk sekiz gördük biz mesela. Sunucu bir zamanlar kapalıydı. Ee, işte bir takım sebeplerden kapattık. Biz yeniden açtık işte bir hafta önce falan. Sunucu da o zaman elli beş falan görmüştü. Şimdi gördüğünüz gibi otuz üç falan görüyor. Bu videoyla da daha çok oldu.
Aynen. Aynen arkadaşlar, otuz üç kişi aktif, baya güzel aktifliği var arkadaşlar. Gelip burada arkadaşlarınızla falan eğlenerek, meslekler yaparak eğlenebilirsiniz bu sunucuda.
Aynen. Böyle gördüğünüz gibi bu araba da modifiyeli. Yani mekanik yerleri bulunmakta. O öyle mekanik yerlerini de göstereceğim şimdi birazdan size.
Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Slash meslek yazıyorsunuz arkadaşlar, hemen yazayım. Slash meslek. Ve gördüğünüz gibi yukarıda taksi şoförü aldı, işe girdin yani arkadaşlar, taksi şoförlüğü olduk. Meslek yardım yaz yazarak buradan bakabiliriz.
Şimdi bir tane
Hemen bakalım. Meslek yardım. Taksi arkadaşlar, taksi kabul, taksi iptal komutlarımız onlar. Ha tamam, iki tuşuna basarak arkadaşlar arabayı çalıştırabiliriz. Aynen çalıştı. Taksi kabul, taksi, taksi iptal. O zaman sadece taksi yazıyoruz. Ha tamam, başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
böyle
Mesela şu anda sürüyoruz arabayı.
altta.
Altta yazıyor benzin doksan dokuz litre, hasar iki, hızımız falan yazıyor alt tarafta arkadaşlar.
Mesela şu an taksimetrede bende taksimetre var. Şu an saniye başı parlıyor bende.
Sonra dokuz saniye on dokuz li-, on dokuz lira oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle mesela
Ben mesela bir yeri işaretleyeyim, o yeri işaretleyince sen, seni oraya yönlendiriyor. Tarif, tarif ediyorsunuz öyle.
buradan dönelim.
Taksicilik de güzel iş. Onu da öneririm yani sunucuya yeni başlayanlar için. Sanırım Car Park'te de yeni yeniden gelmiş şey taksi mesleği.
Aynen, taksi mesleği ta-, çarparken yeni geldi daha. Hiç bir ay falan olmadı yani. Hoppa.
Car Park'te bir de şey vardı değil mi? Modifiye sistemi falan.
Aynen aynen.
Da gösterelim.
Şöyle mesela duralım bu tarafta. Mesela buraya geldik arkadaşlar. Burada duralım mesela, arkadaşın evi burada. Taksi kabul, taksi iptal, taksi kabul, taksi iptal.
İptal yaz.
İptal. Aynen arkadaşlar, iptal yazdım gitti. Bu arada arkadaşlar inince bana altmış altı dolar falan verdi. Gittiğim yolun parasını verdi yani.
Aynen.
Şu anda Milla adlı vatandaş taksiye ihtiyaç var.
Ben mesela
Lokasyon John Mara kabul etmek ister misin? Taksi kabul et yazarak taksi kabul basıp onun yanına gidebilirsiniz. Ben şu anda yazmayayım.
taksi iptal yazarak da kabul etmeyebiliyorsunuz.
Aynen.
Ee, ve bu arada birlik kurmak istiyorsanız slash birlik kur yazarak da oradan birlik kurabiliyorsunuz. Ee, onay sistemi işte birliğiniz dört seviye olduğunda onay alır. beş, e, on seviye olduğunda silah onay alır. on beş seviye olduğunda da uyuşturucu onay alır.
Peki arkadaşın nasıl e, bildiğini alıyorsun?
Birlik kur yazarak oradan e, birliği kuruyorsun. Sonra orada birlik slash birlik yazıyorsun. Şu var zaten. Al'a basınca taptan birini seçiyorsun.
Tamam.
Mesela arkadaşını seçiyorsun. Alıyorsun.
seksen bin dolar istiyor arkadaşlar kurmanız için. Seviye üç olmanız gerekiyor.
sekiz bin.
Peki seviye nasıl kasabiliriz?
Seviye oyunda paydaş sistemi var. Şimdi açayım mesela. Daha kolay kasılıyor. Şimdi açtım mesela paydayı. Daha da kolay şey olacak. Böyle ma- saatlik maaş veriyor normalde. Payda yazınca daha yani bir beş dakikada bir vermeye başlıyor. Ve daha da kolay oluyorsunuz. Aktif olarak yani şey leveliniz artıyor.
Yani X P meslek yaparak, balık tutarak falan, iş falan yaparak öyle X P kasabiliriz yani.
Aynen öyle de oluyor. Orada tamirhane yeri var, gel. Buraya girsin. Ben sana bir de şey vereyim. Tamirhane mesleğini. A mod yaz. Bak geldi.
A mod mu yazayım? Aynen yazayım. Slash A mod mu?
Aynen.
Tamam yazdım. Oo, işte bu. İşte biz bunları görmek istiyoruz. Renklere girelim arkadaşlar. Buradan mesela color I D'lerini yazarak ön tampon mesela. Oy.
Sonra T T tamir yaz. Dur yanlış.
Elini kaputun altına sokar ve mandalı çeker, kaputu açar. T T tamir. T tamir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tamir ediyorum şu anda arabayı. Ondan sonra modifiye edip gördüğünüz gibi tamir etti. Hemen arabaya binelim. Modifiye edelim araba, aracımızı.
Burada senin Supra'ya benzettiğin, burada senin Supra'ya benzettiğin adamlar böyle işte arabalarını bir şey bir arabalara benzetiyorlar.
Ha.
Buradan gelip modifiye edip yarış etkinliklerimiz falan oluyor. Orada da yine yarışabiliyorlar.
Aldım galiba. Mesela hidrolik. Arabaya hidrolik alıyorum şu anda. üç bin iki yüz elli dolar. Oha, bayağı pahalıymış. Ondan sonra stereo.
Ee, onların pahalı olmasının nedeni oyuncularımızın rol döndürerek arabalarını şey yapması ve gerçek hayata bağlı olarak biraz yaptık.
Aynen. İşte arkadaşlar buradan jant, yan etekler, rüzgarlık, çatı, arka tampon, ön tampon, egzozu, arabanın renklerini, hidrolik, nitro arabayı alabilirsiniz. Araba uçar arkadaşlar. beş bin dolar.
Hoppa, tamamdır. Arabamız çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarıydı. Sizlere Narkoz Roleplay tanıttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel özellikler, birbirinden güzel meslekler var arkadaşlar. Hepinizi Narkoz Roleplay'e bekleriz. Açıklama ve yorum kısmında sunucunun Discord serverini koyacağım arkadaşlar. Sunucuya gelerek çok güzel roller yapabilirsiniz. Sosyal rolleri zaten birbirinden güzel. Aktifliği zaten var arkadaşlar. otuz üç tane, kırk tane, bazen elli tane aktif üye oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet beyler. Bay bay.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the